Evet, günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Böyle arkada güzel de bir fon müziğiyle <laughs> güne başlıyoruz.
Güne başladık.
Evet, şu arkamda gördüğünüz arkadaşlar İstanbul'da, hatta Türkiye'deki en iyi bisikletçi arkadaşlar. Sağ olsunlar.
Estağfurullah.
Dün çok güzel bir tur yaptık.
Estağfurullah.
Bandırma'dan bindik, Çanakkale'ye geldik. 5 saatte geldik ama Russo 4,5 saatte geldi.
Geldik.
<laughs>
Russo tramvayla gelmiş. <laughs> Tramvaya binmiş.
Evet, arkadaşlarımı tanıştırayım. Ali Rıza, Can ve Russo. Dün biz Ali Rıza ile geldik. Hatta Ali Rıza'nın biraz draftına girdim dün ben, sağ olsun beni biraz çekti. Şimdi ben hemen Ali Rıza ile başlamak istiyorum. Ali Rıza, nasıl geçti dün? Bugününden beklentilerini? Hava biraz böyle limoni, evet.
Limoni. Evet.
<laughs>
Valla dün iyi başladım diyemeyeceğim çünkü böyle isteksizdim. Rusolarla giderken 40. 45. kilometrede böyle bir isteksizlik geldi.
Evet.
Herhalde yokuşta yanımdan hızlıca geçince <laughs> moralimi mi bozdu, ne yaptı bilmiyorum.
<laughs>
Ya bilmiyorum, genel olarak bacaklarım biraz yorgun hissettim.
Aha.
İşte senle buluştuk. Sonra bir
Yok abi, beni iyi çektin dün yani. Oyunlar yorgun bacaksa artık.
yok yok. Red Bull içtim ya bir tane.
Aha.
Ondan sonra biraz düzeldim sanıyorum. Biraz da tuzlu işte Can'ın
Kraker yedik.
Krakerler yedik, evet.
verdiği kraker iyi geldi. Ondan sonra güzel geldik. Rota da iyiydi.
Aha.
Yol muhteşem.
Evet.
Herkese tavsiye ederim. Yani idman yapmak için çok güzel bir parkur.
Rolling parkur. Evet.
Aşağı yukarı 1500 metre falan elevation'da aldık. 5 saatte geldik.
Aha. Ama rüzgar da vardı.
Gayet rüzgar arkadan da güzel ve 50'leri 50'leri göre göre geldik.
Evet.
Bugün bayağı eğlenceli olacak. <laughs> Kafadan rüzgar var bütün parkur.
Evet.
Zaman kısıtımız var. Saat 3.30'daki İstanbul feribotunu yakalamamız lazım.
Yetişmemiz lazım, evet.
Boşanmama adına.
Evet.
<laughs> Eve yetişeceğiz.
<laughs>
<laughs> Herkese iyi bir yolculuk diliyorum şimdilik.
Evet, güvenli bir sürüş olsun bakalım.
Evet, evet.
Evet Can Hocam.
Dün çok keyifliydi ta ki 111.
Evet.
kilometreye kadar.
Hı hı.
Ben sürekli bir mola vereceğiz, mola vereceğiz diye bekliyorum. <laughs> İlk molamız ne yazık ki 111. kilometrede olunca
Doğru, doğru.
İlk ve tek molamız.
ilk ve tek molamız aynen. Hemen koşturdum bir şeyler içmek için ve bir şeyler yemek için.
Evet.
Tabii orada kendimi zor kurtardım. Arkanızdan hemen yetişmek için son sürat biz de bastık.
Evet.
Keyifli dostlar, keyifli biniş, güzel bir yer. Yakın dönemde ikincisini tekrar bineceğiz bu parkurun zaten.
İyi, hadi.
Bugün de İstanbul'a sağ salim dönelim. Hedefimiz
İnşallah, evet, evet.
İnşallah.
cut-off yemeden Yeni Kapı <laughs>
Güven. Evet.
Bandırma feribotu.
seferi Bandırma feribotunu yakalamak. Cut-off yemeyeceğiz bugün.
Sağ ol. İnşallah, hadi bakalım. Evet sevgili Russo.
Daha bırakamadık. Selamlar.
Russo benle birlikte Ironman Frankfurt'a katılacak.
Aynen.
Tabii Russo Türkiye'nin yetiştirdiği çok sağlam triatletlerden.
Sağ ol abi.
Kendisi 4.09'u var geçen yıl Antalya'da, Türkiye'deki Ironman'de. Gerçekten dehşet bir derece. Dün de 4,5 saatte geldin değil mi sen?
Geldik abi, hep beraber geldik. Kerim abilerle, Bora'yla falan beraber geldik.
<laughs> Evet.
Ya parkur çok iyiydi. Yani asfalt müthiş. Yani burayı herkese tavsiye ederim.
Hı hı.
Rolling olarak da bayağı fayda veriyor. Dümdüz değil.
Evet.
Yani bir de tehlike hiç yok neredeyse.
Hı hı.
Yani çok güzel kompakt program yaptık hep beraber. 2 günlük 330 kilometre olacak değil mi?
Hı hı.
O civar.
Evet.
Doğru. Tam 330 olacak.
Aynen. Yani git gel hemen. Arkadaşlık süper zaten. Hep beraber kaldık, konakladık, eğlendik, gezdik.
Evet. Çok da keyifliydi.
Şimdi döneceğiz.
Doğru. Doğru.
Biralarımızı da içtik. <laughs> Aynen tabii ki.
<laughs>
Karbonhidrat yüklendi.
Tabii. Her şeyi yaptık. Şimdi sıra rüzgarla boğuşmakta.
Rüzgarlı bu, evet. Bugün kafa rüzgarı yiyeceğiz.
Aynen.
Belki yağmur arkamızdan gelecek ama bakalım.
Bakalım.
Hallederiz herhalde.
Tabii.
Bir de ben akşamleyin İDO feribotuna binince bir çekim yaparım.
Bir de orada çekeriz.
Bir de orada bakalım böyle gülebiliyor muyuz?
Bir de orada bakalım.
<laughs>
<laughs> İyi hadi bakalım.
Kıyaslamayı yapacağız.
İyi bakalım arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bugün şimdi birazdan yola çıkıyoruz. Bakın bisikletler burada. Evet. Ekip burada. Evet bakın. Ekip gayet motive bir şekilde. Bizi izlemeye devam edin. Yolda da yine çekimlerle karşınızda olacağım. Teşekkür ederim. Hadi bakalım.
Evet.
Evet, günaydın arkadaşlar. Müthiş bir kafa rüzgarı var. Daha Lapseki'ye yeni girebiliyorum. Evet. Görüyorsunuz. 33 kilometreyi 1 saat 22 dakikada alabildim. Gerçekten bayağı agresif bir rüzgar var. Kafa rüzgarı. Bakalım bugün biraz heyecanlı geçecek. Açıkçası dün çok daha kolaydı. Rüzgar arkadan esiyordu. Bakalım. 6-6,5 saat gibi bitirmeyi öngörüyorum. Bakalım ne olacak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere lastiğim patladı ve de Biga yolunda lastiğimizi değiştiriyoruz. Ama sanırım feribotu yakalayamayacağım. Başka bir formül bulmam lazım. Ay. Evet.
Geçmiş olsun abi.
Eyvallah Burak. Muhtemelen yetişemeyeceğiz biz abi.
Ya abi ben diğer saate bakacağım.
Biga'dan
Başka var mı? Var süreceğim. Yoksa bineceğim.
ya. Ah. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Burak da şöyle yanımda.
Merhaba. Merhabalar.
Evet, şimdi lastiği hallettik ama buradan Biga'ya gidip herhalde sanırım araç bulmaya çalışacağız.
Bir araç.
Çünkü 3.30 İdo'suna yetişmemiz şu koşullarda mümkün değil. Daha 100 kilometre var. Neyse, ben yine yoldan size bilgi vermeye çalışacağım. Hadi bakalım.
Teşekkürler.
Hadi bakalım. Lastiği değiştirdik, yola devam ediyoruz ama yani şu saatten sonra şu hızla, şu rüzgarla İdo'ya yetişmem gerçekten mümkün değil. Onun için Biga'dan bir araba ayarlamaya çalışacağım. İdo'ya yetişebilmek için. Sanırım bugün de bir şu ana kadar 88-90 kilometre kadar çevirdim. Biga'dan artık Bandırma'ya arabayla geçmeye çalışacağım.
Evet sevgili arkadaşlar, turumuzu tamamladık ve İdo'muza bindik. Şimdi sabahleyin böyle fıkır fıkır konuşan <laughs> arkadaşların <laughs> şimdi yanına doğru gideceğim. Bacaklar tabii çok yorgun. Bugün böyle anormal bir kafa rüzgarı yedik. Hatta böyle 180-200 wattta bile 18-20 kilometre hızları bulabildik. Hakikaten gitmedi bisiklet. Ki benim de lastiğim patladı. Onun için ben turu tamamlayamadım. Şimdi turu tamamlayan ve tamamlayamayan arkadaşlara <laughs> dönüyorum ve bugün nasıl geçti, dün nasıl geçti genel bir fikirlerini almak istiyorum. En yakında Alptekin abimiz var. Evet abi, senin yorumların nedir?
Güzel bir aktivite oldu bir defa. 2 gün üst üste.
Aha.
İlk gün dün hava güzeldi ve rüzgar nispeten arkamızdan olduğu için çok keyifliydi ve bir onun içinde ve dinamik olduğumuz için aslında de hızlı gittik.
Dün keyifliydi değil mi? Evet.
Üzerine güzel yemek yedik, iyi dinlendik.
Aynen öyle. Çanakkale'de hava da güzeldi.
Evet, hava da güzeldi. Çanakkale'yi yaşayabildik. O da güzel oldu.
Evet.
Bu sabah kalkıp kahvaltı sonrası yola çıktığımızda hava kapalı ve soğuktu.
Evet, evet.
Sonra yol boyunca da çok şiddetli rüzgar vardı. Ama bitirdiğimizde keyif aldığımızı düşünüyorum. Hepimizin yüzü gülüyor.
Evet. <laughs>
Daha belki ikinci günü kısa tutabilirdik.
Doğru. Ya da biraz daha erken başlayabilirdik. Hani feribota yetişme derdi olmasın diye, değil mi?
Evet.
Belki onu planlayabilirdik. Peki sevgili Bora, sen ne diyorsun? Bora en sağlam bisikletçilerimizden turu tamamladı.
Keyifliydi abi. Tam planladığımız gibi saat 3'te feribottaydık. Bir sıkıntı yoktu.
Sana rahat gelmiştir. Senin için çok sıkıntı değil, değil mi?
Ya rahat, rahat demeyelim abi ama hani bu sporu güzel yapan zaten kafa rüzgarıydı. Doğa şartlarıydı.
Hı hı.
O yüzden mutluyuz yani.
İyi bakalım. Can Hocam?
Kimse cut-off yemeden vapura binebildik. O yüzden çok mutluyum.
Rusocuğum, senin yorumların var mı?
Rüzgar fena çarptı.
Fena çarptı değil mi?
Ama yani bir şekilde geldik. Yani çok zordu ama bunu da gördük.
Vallahi evet. Bu da bir tecrübe oldu değil mi?
Güzel oldu. Evet, iyi tecrübe oldu.
Evet. Evet sevgili Kerim abimize geliyoruz şimdi. Duayen bisikletçimiz, triatlet.
Bitirdik.
Bitirdik. Bacaklar ne durumda?
Öyle böyle bitirdik.
Şöyle bacakları dün de çekmiştim.
Çorapları da çek.
<laughs> Çoraplar meşhur. <laughs> <laughs>
Çarşı.
Ya bugünü hiç hesap etmemiştik.
Aha.
Dün bugünü düşünmeden gel gittik.
Doğru, doğru.
Bugünün de bu derece rüzgar olacağını hiç beklemiyordum.
Hiç beklemiyorduk. Yani benim çok moralimi bozdu sabahleyin.
Yani yokuş aşağı bile gidemedik yani.
Aynen öyle.
Söylemiştik ama.
Ha? Bu kadar da değildi ama yani. Bu kadar beklemiyordum. Biz senleyken de daha fazla rüzgar vardı da gelmiştik.
Tamam.
Bu sefer göğe rüzgar biraz daha az dedik ama.
Bu da bize bir tecrübe oldu. Bakalım. Ömerciğim sen ne diyeceksin? Sen bisikleti arka teller falan koptu. Sen biraz erken başladın.
Maalesef. Aynen.
Yolda otobüse ben aldım seni.
Ben
Arka aktarıcı 1500 euro sıkmış.
maalesef.
<laughs>
Dönmüyor.
Yani
Olur mu ya? Jantı da katarsan bayağı daha fazla masraf var olur.
aynen.
Tabii.
Göreceğiz bakalım. Faturayı
Bakalım Ultegra Di2'da falan inşallah bir sıkıntı yoktur. Bakalım.
göreceğiz.
Sevgili Burak. Burak bugün benim yol arkadaşım oldu. Bana lastiği değiştirmede de yardımcı oldu.
Teşekkürler. Ben hayatımda ilk defa 120 kilometrenin üstüne çıktım.
Hı.
2 gün üst üste çıkmak güzel oldu, yorucu oldu, geliştirici oldu benim için. Ve memnun kaldım.
Gayet güzel. Memnun kaldın.
Evet bayağı. <laughs> Aslında turu bitiremediğimi itiraf edebilirim.
Ama bitirip bitirmemek çok sorun değil. Önemli olan şey de İDO'ya yetişmekti. Biz de yetişemeyeceğimizi anlayınca mecburen plan B'ye geçtik.
Güzel oldu ama. Güzel bir hafta sonu oldu benim için.
Ben yine de teşekkür ediyorum bana destek olduğun için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek.
Evet, Ali Rıza'ya geliyoruz şimdi.
Evet, güzel bir antrenman oldu. Dün 165 kilometre rüzgarla çevirdik. İyiydi.
Aha.
Dün günümde değildim ama bugün daha iyiydim. Bugün de 150 yaptım. Stres oldum biraz İDO'ya yetişemeyeceğim diye.
Evet.
Hemen bir otostop BMW aldı bizi. Hemen tak yetiştirdi. O sayede iki tane de kelle paça içtik. Günü güzel <laughs> noktaladık.
Aynen öyle, aynen. Böylelikle günü bitirmiş olduk.
Aynen. Güzel böyle 315-320 kilometreli 2 gün. Benim Swissman yarışıma güzel antrenman oldu.
Hı hı.
Bir daha yaparız belki. Arada tabii yokuşlu yapmak lazım.
Evet, bir tane daha planlayabiliriz. Bir tane daha.
Yokuşlar önemli. Ama çok güzel rol parkur. Çok beğendim. Asfalt süper.
Güzel bir havada bence çok keyif verebilir, değil mi?
Benim şeyim vardır. Üzerimde kara bulut. Yarışta, antrenmanda 2-3 kere lastik patlatırım. İlk defa böyle 2 gün üst üste lastik patlatmadan geldim.
Patlamadan.
Benim için çok güzel idman oldu. Ekip süperdi zaten. Hep arkadaşlar, yakın arkadaşlar, öğrencim falan.
Hı hı. Evet.
İyi oldu. Ayrıca Ümit'e de çok teşekkür ediyoruz. Bunu ölümsüzleştirdiği için.
Ne demek? Ne demek? Evet, evet. Evet arkadaşlar, bugün bu iki gün gerçekten çok keyifli geçti. Bunları da vlog halinde sizlere iki ayrı bölüm olarak yayınlıyor olacağım. Umarım bu videolardan keyif alırsınız. Tecrübeleriniz için ya da bizim yaşadığımız tecrübelerden de takip ederek kendinize de değişik tecrübeler edinebilirsiniz. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bütün katılan arkadaşlarıma da yine çok teşekkür ediyorum. Umarım bunun gibi turları yine organize ederiz. Peki, takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.